Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Değnek beşlisi, değnek üçlüsü. Şimdi burada aranızda ya bir anlaşmazlık ya bir gerginlik, kiminiz diyaloğunuz varsa bir tartışma söz konusu olabilir. Ve bu kişi burada bunun düzeldiğine dair sizden gelecek olan bir işareti bekliyor olabilir. Yani geleceğinde aslında bu işte tartışma, anlaşmazlık vesaire her neyse onun kalkmasıyla ilgili beklentileri ve hayalleri vardır. Fakat şu anda ortam, mevcut durum budur. Kiminiz için o bizim diyalogumuz yok vesaire diyorsunuzdur. Bir şekilde sizin hayatınızda bazı kişi ya da kişilerin ya da durumların ikinizin arasında rakip ya da engel olduğuna inanıyor olabilir. Ve bu rakiplerin ya da engellerin bir noktada ortadan kalktığını gösterecek olan evrenden, anlatabildim, zamandan, gelişmelerden bir işaret bekliyor olabilir arkadaşlar. Yani aslında bu değnek beşlisi enerjisi her neyi sizin aranızda temsil ediyorsa onun ortadan kalkmasını aslında bir noktada umutla bekleyen bir pozisyonda gibi ya da umudunu kaybetmemeye en azından çalışarak bekleyen bir pozisyonda gibi arkadaşlar. Hemen şuraya bir bakalım. Evet, bakın anlaşmazlık görüyor musunuz? Yani burada bir inat olabilir aranızda. Gerçekten şu anda küs kırgın olabilirsiniz, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Bir kere böyle bir şeyin dediğim gibi yatışmasına, ortamın yatışmasına ve aslında tekrar birleştiğiniz bir anın gelmesini beklerken kimileri için de bu sabrederek aslında ortadaki bir rekabet enerjisinin, mesela sizin hayatınızda biri vardır örnek veriyorum, bunun ortadan kalkmasını bir şekilde umudunu kaybetmemeye çalışarak bekliyor olabilir bu kişi arkadaşlar.
Evet, bakın duygularının çok yoğun olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fakat duygularının yoğunluğu sanki bakın bir mazgalın altında, bir hazine sandığının içerisinde ve bakın yukarıda da fakir bir çocukla muhtemelen babası var. Dolayısıyla bu kişinin sizinle ilgili duygularının yoğun olduğunu, fakat bu hazine sandığını açma konusunda şu an için ya dediğim gibi rekabet duygusunun ya bir kavga ya da bir işte gerginlik, anlaşmazlık duygusunun durumunun arada olduğunu söyleyebilirim. Ve dolayısıyla o yani duygular, beklentiler bir hazine sandığına bırakılmış vaziyette arkadaşlar. Küçük bir kısmınız için aynı zamanda gerçek anlamda parayla ilgili sıkıntılar aranıza girmiş olabilir. Parayla ilgili beklentileri bu kişinin karşılanacaktır ki size gelebilsin. Gerçek anlamda arkadaşlar hani parayla ilgili borcu vardır, sıkıntısı vardır, mahkemesi vardır. Bu tarz konularda tabii ki dolaylı yoldan da bir yandan da ikinizin arasındaki enerjiyi etkiliyor olabilir arkadaşlar. Yani aslında bir noktada sabırla bu durum her neyse olumsuz aranızdaki o değnek beşlisi onun <clears throat> ortadan kalkmasını bekliyor. Bakın güç. Şu an mesela örnek veriyorum anlaşmazlık varsa aranızda gerçekten küslük, kırgınlık olanlar gerçekten bir güç mücadelesi girmiştir aranızda. İlk kim inattan vazgeçecek ya da işte beni affedecek mi? Ortalık yatışacak mı? Böyle bir durum evrilmiş olabilir. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar mesela kendi rakip olarak sizin hayatınızda birini görenler olabilir. Ya da dediğim gibi parayla ilgili gerçekten işle ilgili sıkıntıları olanlar olabilir. Dolaylı yoldan size yansıyor olabilir. Benim seninle diyor ki değnek üçlüsü kartıyla orta yerde bir beklentim, gelecekle ilgili bir hayalim evet var ama bu rekabet ya da güç isteyen enerjilerin, anlaşmazlıkların bir çözümlenmesi lazım dediği bir durumda gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın aslında istediği gün sonunda ki yine para gerçekten para mevzusu varsa o para mevzusunun da ortadan kalktığı, halledildiği ama gün sonunda bakın sizinle bir bütün olmak, sağlam bir irtibat içerisinde olmak isteği içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Değnek şövalyesi kartı ile birlikte tutkular, arzular bunlar zaten var. Bu kişi zaten bir an önce sizin yanınızda olabilmek istiyor arkadaşlar. Ama aynı zamanda da hani bu sadece gelip geçici bir size doğru bir ateş enerjisiyle gelmek değil. Aynı zamanda bakın bütünlüğe de vardığınız bir durum içerisinde aslında olabilmek istiyor arkadaşlar. Hayatında biri mi var? Çıkayım karşısına ya ben seni istiyorum diyeyim mesela. Ya da küslük, kırgınlık mı var? Dayanamayalım, tekrar birbirimize adım atalım. Mesela anlatabildim mi? Böyle bir beklenti içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Aslında böyle bir isteği var. Bakar mısınız? Çünkü harika eşleşme. Yani burada sizinle ilgili arasında özel bir bağın olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Farklı bir çekim gücünü bu kişi sizinle ilgili hissediyor. Ve burada baktığınız zaman bunun gerçek anlamda bakın fiziksel anlamda da fiziksel boyuta da bir arada olduğunuz bir enerjiye doğru aslında dönüşmesini istiyor ve umut ediyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki bak aramızda yani onu diğer şöyle düşünün mesela hani farklı anlatabildim mi? Sanki farklı bir bağ var arada, farklı bir enerji var. Bunu hissediyor ve bunun gerçek boyuta dönüşmesini istiyor. Bakın mutluluk içerisinde olduğunuz, işte ne bileyim kutlama enerjisinde olduğunuz, işte küslük varsa bunların halledildiği. Sanki bakın burada kral ve kraliçe saraylarına böyle bir geri saraylarına çekiliyorlar. Anlatabildim mi? İlişkinin bir koruma altında olduğu, güzel böyle bir zaten ruhsal anlamdaki eşleşmenin güzel bir boyuta ulaştığı, aynı zamanda tabii ki tensel anlamda da bir şeyler paylaştığınız, yani sizinle bir bütün olabilmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bak aranızdaki bu anlaşmazlık bizzat kendi aranızdaki anlaşmazlık da olabilir. İnatlar, işte küslükler, kırgınlıklar ama bak bütün o şey enerjilere, olumsuz enerjilere rağmen diyor ki olsun, bu harika bir eşleşme. Bunun gerçek anlam. Çünkü neden? Aa, tam aradığım kişi. Aa, kafamdan çıkaramadığım kişi. Fiziksel anlamda her şey harika ilerlemiyor olabilir ama harika olmasını istiyor. Çünkü böyle görüyor, böyle hissediyor arkadaşlar. Bakın akışla birlikte bu aşkın doyasıya yaşandığı, korkulmadığı, kaçınılmadığı, anlatabildim mi? Akışın güzel şeyler getirdiği. Evet bak dolambaçlı yol diyor ama arkadaşlar. Ne dedim? Bak mükemmel olmasa bile mükemmel. Dedim ya anlaşmazlıklara rağmen harika eşleşme. Bakın burada da akış diyor ve dolambaçlı yol diyor. Sanki baktığınız zaman iki zıt enerji gibi gözüküyor. Yollar zor olabilir, aranızda imkansızlıklar olabilir ama bu kişi bir şekilde birlikte olduğunuz bir yöne doğru, yani mutluluğa doğru bu ilişkinin bir akışta olabilmesini, bunu doyasıya yaşayabilmeyi istiyor arkadaşlar.
Evet, sizinle ilgili hayalleri var, duaları, dilekleri var arkadaşlar. Oo, şunu kapatacağım. Yıldız kartı ama iki tane büyük arkana bakar mısınız? Sizinle ciddi bir boyuta, ilişkinin ulaştığı bir durumun hayalini kuruyor bu kişi arkadaşlar. Hatta geçmişi olanlar için aslında çoktan dersini almış vaziyette, çoktan aslında hani hatalarıyla, gerçeklerle yüzleşmiş vaziyette. Bunu fiziksel anlamda karşınıza çıkıp belki de kabullenmemiş olabilir ama şans, ikinci şans, birlikte olabilmek, kalıcı bir enerjiyle birlikte olabilmenin hayalini kuruyor. Bakın inovasyon. Şimdi bir kere dediğim gibi arkadaşlar zaten şöyle söyleyebilirim. Geçmişiniz varsa zaten bu kişide bir yenilik var. Nedir? Hatalarından ders çıkardığı, onlarla yüzleştiği bir kere süreçten geçiyor zaten bu kişi arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ama yani sizinle ilgili geleceğe yönelik de bir taraftan hayallerinin, kafada böyle vizyonlarının, nedir bu? Kalıcı bir ilişkide birlikte olduğunuz hayaller, vizyonlar içerisinde bir düşünce durumunda olduğunu söyleyebilirim. İşte çıkma teklifi etmek, barışmak, rakiplerini nasıl yenebilir varsa eğer, evet ya da hatalarından ders çıkardım ben, değiştim. Böyle bir süreçten ve o benim duam ve dileğim, böyle bir süreçten geçtiğini belki bir aydınlanma gibi düşünebilirsiniz, söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Yani objektif olarak baktığı zaman bir aydınlanmadan geçiyor sanki bu kişi arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün, geçmiş olanlar hatalarının farkında. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide. Ya da baktığınız zaman eksikliklerinin belki de kendine göre farkında. Anlatabildim mi? Böyle bir şeyde. Belki de bu zamana kadar hep sizden önceki ilişkilerinde hep kendi tarafından bakmıştı. Belki de hep kendine yontmuştu. İşte ama burada bunun böyle olmadığını görüyor olabilir. Daha tarafsız gözle bakmak gerekirse, daha objektif gözle bakmak gerekirse diye büyüdüğü, olgunlaştığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Eğer bu kişinin hayatında biri varsa, küçük bir kısmı için konuşuyorum, ya da ailesi ya da sizin aranızda dengeyi sağlayamadıysa zamanda ya da sağlayamıyorsa da bununla ilgili de nasıl bunu yapabilirim, nasıl bunu değiştirebilirim, bu durumu nasıl halledebilirim ile ilgili de sürekli kafasında düşünceler olan, çünkü gün sonunda sizinle birleşmenin hayalini kuran bir durumda gibi. Mesela şu an hayatında biri varsa Yani ne yapayım da hani atıyorum hem ona da haksızlık olmasın ama hem de bu kişiye de haksızlık olmasın, bana da haksızlık olmasın. Mesela bununla ilgili ne yapabilirim? Sürekli bunu düşünüyor olabilir. Mesela ailesi ve dediğim gibi sizin aranızda kaldıysa sürekli bunu düşünüyor olabilir. Çünkü gün sonunda bunları düşünmesinin sebebi bakın sizinle birleşmenin hayalini kurmak arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili aynı zamanda bu zamana kadar bildiği gerçeklerle ilgili kalıplarının sarsılması ya da değişmesi gerektiğiyle ilgili bir uyanıştan da geçiyor olabilir. Mesela ben annemden, ailemden böyle gördüm, ilişki böyle olmalıdır dediği ama bunların aslında o çok böyle sımsıkı tutunduğu enerjilerle ilgili de yine böyle bir ya acaba yanlış mı düşünüyordum? Acaba bir de şöyle mi yapmak lazım? İlişkiniz sayesinde ya da size karşı hissettiği duygular sayesinde bir şeyleri değiştirmesi gerektiğiyle ilgili, bir şeylere çok fazla sıkı sıkıya tutunmaması gerektiğiyle ilgili de yine bazı düşüncelerden geçiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü gün sonunda dediğim gibi sizinle bakın bir yıldız enerjisine ulaşmanın hayali var. Bakın bilgi. Görüyor musunuz? Bilgi, yenilik, yenilenme, tarafsızlık ve aziz kartı. Bu kişiyle ilgili arkadaşlar, bu kişi de ilişkilere dair bildikleri ya da kalıplarından çıkmakla ilgili bir yenilenme, anlatabildim mi? Bunlarla yüzleşme, bunlara çok fazlasıyla kafa yorma gibi bir süreçten geçiyor. Mesela şöyle düşünün, çok farklı kültürlerden ya da dinden geliyorsunuz. Ama onun belli bir alıştığı bir kalıp vardı ama şimdi bir taraftan sizi diliyor. Peki ne yapmalı? Anlatabildim mi? Böyle bir sürekli böyle bir düşündüğü, kafa yorduğu bir enerjiden geçiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Bakın tutkularıyla birlikte size gelebilmek isteyen, korkmadan, düşünmeden aslında bir noktada size gelip sizi elde etmek isteyen bir enerjide arkadaşlar. Düşman neyse, rakip neyse, anlaşmazlık neyse, aradaki mesafelere sebep olan enerjiler neyse, işte aile ise aile. Yani sanki böyle olabilecek her türlü olumsuz enerjiyi aslında karşısına alarak bir noktada burada bu ilişkiyle ilgili tabiri caizse bir mücadele edebilmek ve savaşabilmek istiyor ve sanki elde edebilmek istiyor arkadaşlar. Şunu açacağım. Ay, sarsmayacağım diye dikkat ediyorum yine. Sarstım kamerayı. Bakın yeniden inşa. Şu an diyorum ya, aradaki anlaşmazlıklar, çatışmalar, belki de işte o kalıplar, fikir ayrılıklarına sebep olan gelenekler, görenekler, bütün bunların aslında böyle bir yıkıldığı ve birlikte yeni bir şeyler inşa edebildiğiniz bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar.
Bakın çünkü çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu. Zaten aranızdaki küslük ya da kırgınlığı ifade ediyorsa bu değnek yedilisi de onların da yenildiği, onların üstüne korkusuz bir şekilde gidildiği ve sizinle kaybettiği şansı ikinci bir şans olarak tekrar geri kazanabilmeyi istiyor bu kişi arkadaşlar. Bakın bereket enerjisine geçmek, bal yapan arı olmak, tabiri caizse bu ilişkiyle ilgili büyümek, çoğalmak, gelişmek, ilerlemek, küslükler, kırgınlıklar, engeller neyse onların bereket enerjisiyle ortadan kalktığı, tutkuların yaşandığı bir süreç içerisinde sizinle olabilmek istiyor arkadaşlar. Büyük Arkana Dünya, Kupa Yedilisi, birlikte ilerlediğiniz, bak bereket enerjisi gibi, bal yapan arı gibi, mevcut durumunuzdan ve 7 ve 7, 7 sayısı önemli. Yani işte diyorum ya, anlaşmazlıklar, kavgalar ya da rekabetler. Bütün bunlardan aslında bunları aştığınız çaprazlı dünya kartı bir durumun bakın hayalini kuran, bunu aslında bir noktada yine yıldız kartı gibi dileyen bir enerjide karşınızdaki kişi arkadaşlar. Barışsak, rakipler kalksa bunun hayalini kuruyor. Bunu kendisi hayata dökmek, bizzat inisiyatif almakla ilgili şu an için kafası karışık ama zaten burada da bakın bekliyordu arkadaşlar ama gün sonunda bunun hayalini kurduğunu görüyoruz. Bakın yolculuk, dünya kartı zaten bakın keşif, değişim, büyüme görüyor musunuz? Aynı dünya kartı gibi arkadaşlar. Birlikte bir yeniden ya da bir inşa sürecine geçtiğiniz bir yolculuk içerisinde sizinle o yola çıkabilmenin hayalini kuran bir pozisyonda gibi arkadaşlar. İlerlediğiniz, yol aldığınız, büyüdüğünüz, aynı bereket kartında olduğu gibi bir şeyin hayalini kuruyor bakın. Ama şu an için ne yapıyor? Az önce deminden beri vurguluyorum, hayalini kuruyor bakın. Yolculuğun hayalini kuruyor. Yolculuğun hayalini kuruyor, kafası karışık. Bakın ne yapıyor? Siz, yani bir televizyon izleyicisi pozisyonunda şu anda arkadaşlar. Gelen tırnak içerisinde enerjileri ve yayınları izliyor. Koltukta oturuyor, evet tembellik yapıyor. Bakın burada gelecek haberleri ya da gelişmeleri bekleyen biri vardı, görüyor musunuz? Dolayısıyla bir filmin kahramanı olmaktansa orada işte Rol yapmaktansa, emek vermektense daha doğrusu şu an için sadece izleyici pozisyonda ki burada aynı zamanda sosyal medyanızı işte stalkladığı ya da en azından stalklamaya çalıştığı, ne bileyim aynı iş yerindeyseniz belki sizi uzaktan gözlemlediği, insanlarla nasıl konuşuyorsunuz, nasıl tepkiler veriyorsunuz, bir izleyici pozisyonda şu an için sizi, aranızdaki durumu bir izlemeye almış gibi gözüküyor. Enerjileri, sizden gelecek olan enerjileri, yayınlanan durumları yani bir nevi izlemeye almış gibi gözüküyor. Yola çıkmadan önce arkadaşlar. Evet, yani bilgelik çünkü burada devreye giriyor olabilir kendince. Biraz daha bekle. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Bakalım ilerleyecek mi? Bakalım şartlar düzelecek mi? Bunun şu an için en doğru ve bilgece karar olduğuna inanıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden de yolculuğa çıkmadan önce bir gelecek olan enerjileri gözlemlemek istiyor olabilir arkadaşlar. Kendini o pozisyona almış gibi gözüküyor. Büyük Arkana İmparator. Büyük Arkana Ay. Bakın kontrolü ele alıp, inisiyatifi ele alıp size gelebilmeyi o kadar çok istiyor ki bu kişi. Ama ay bilinçaltı bakın korkuları, gelgitler devreye giriyor. Görüyor musunuz? Tamam yani mesela şunu bir duygusal çalkantı, karmaşa, ruh halindeki o düşüncelerde karmaşa olarak düşünün. İmparatorla onu bir zapt edip size gelebilmek ve bu ilişkiyle ilgili inisiyatif alabilmek istiyor arkadaşlar. Ama ay böyle bir onu bir dürtüyor gibi. Anlatabildim mi? Şey gibi düşünün. Bir ileri bir geri bu sefer. Tam böyle inisiyatif alıyor gibi ama değil. Ya da tam alacak gibi duruyor. Böyle bir şeydi. Mesela işte tam benim yüzünüze gülüyor o gün ama devamı gelmiyor mesela gibi düşünebilirsin. Bu kadar alabiliyor yani. Bakın adamak. Bu ilişkiyle ilgili size söz vermek, geçmişte verip de yarım bıraktığı sözler varsa aslında onları yerine getirmek, ben buradayım, atıyorum %100 değiştim ya da ben buradayım, ben gerçekten seninle ciddi bir ilişki yaşamak istiyorum diyebilmek, anlatabildim mi? Kendini bu ilişkiye adayabilmek, güç ve cesaretini ve inisiyatifini gösterebilmek isteyen ama bu konuda arkadaşlar bakın yani sözler verebilmek isteyen, duygulara size teslim olabilmek isteyen ama ay kartıyla bakın bilinçaltı enerjilerinin devreye girdiği, gelgitlere sebep olan enerjileri yaşayan bir durumda gibi arkadaşlar. Bakın aslında kendini tırnak içerisinde inisiyatif alıp güçlü bir şekilde adayarak bakın taş üstüne taş koyabilmek istiyor bu ilişkiyle ilgili. Emek vermek bakın bir taş daha getiriyor, bir taş daha getirmek gibi.
Ama belki de şu kulenin yıkılacağını düşünüyor. Ya da korkusu var en azından. Evet, dolayısıyla bakın tatlı, acı tatlı enerjisi, yani ortada kalmış bir durumda arkadaşlar bu kişi. Kiminizin gerçekten çok aynı zamanda gelgitli bir ilişkisi de olmuş olabilir. Çok böyle bir küsmeli, barışmalı, sürekli hem birbirinizden kopamadığınız ama bir arada yapamadığınız bir ilişkiniz de olabilir gerçek anlamda. Ve şu an için bunu tekrardan, aa evet tekrar geri dönüyorum, kendimi adıyorum, hadi bir kere daha deneyelim mesela konusunda korkular devreye giriyor olabilir. Ama genel itibariyle geçmişiniz olsun olmasın arkadaşlar, şu an için acı tatlı, yani iki arada bir derede kalmış bir enerjiyi yaşayan bir durumda gibi. Harekete geçmek, geçmemek, umut vermek, vermemek. Anlatabildim mi? Peşinizden gelip gelmek ya da gelmemek. Bakın liderlik, görüyor musunuz? Ve burada ne vardı? İmparator vardı arkadaşlar. Bu kişi bu enerjiye göre bakın bu ilişkiyle ilgili gerçekten korkmadan liderliği ele alıp bu ilişkiye kendini adadığı, başlattığı, düzelttiği bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Unutmayın ama istemek ve yapabilmek arasında ki burada ay var, farklılıklar vardır arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım. Evet, bakın şu anda şöyle baktığınız zaman bir kere anlaşmazlığınız varsa sanki böyle bir inadını sürdüren, hani böyle bir güçlü bir görüntü vermeye çalışıyor olabilir. Ama buradaki değnek beşlisi dediğim gibi arkadaşlar, ister anlaşmazlığınız olsun, ister rekabetiniz olsun, aslında bakın umudunu kaybetmeden güçlü durarak ama hani bir inisiyatif de almadan o güçlü pozisyonu korumaya çalışıyor şu an için. Mesela şöyle düşünün. Tamam ya, onsuz yapabilirim. Zaten yarın öbür gün arar beni. Tamam, dayanıyorum. Ya da bir gün evet belki o bana bir adım atar. Güçlü bir şekilde umudunu kaybetmeden bu aradaki engel ya da anlaşmazlık her neyse onu bir şekilde sindirmeye, atlatmaya çalışıyor gibi arkadaşlar. En azından kontrol altında tutmaya çalışıyor. Bakın şu an için aranızda bir irtibatsızlık, evet bir anlaşmazlık ya da dediğim gibi arada bir mesafe. Halbuki istediği bu irtibatsızlığın bakın ortadan kalktığı, tutkulu bir şekilde haberleştiğiniz bir adımın olduğu ve ruhen zaten harika olan bu eşleşmenin irtibatsızlığın ortadan kalkmasıyla bakın irtibat halinde olduğunuz bir tılsım onlusuna geçebilmeyi istiyor arkadaşlar.
Konuşmuyor mesela, ağzından kelime alamıyorsunuz ama aslında o irtibatsızlığın bitmesini istiyor. Bakın çünkü tılsım onlusuyla değnek şövalyesi var. Evet, bakın şu an için ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu kişi de tırnak içerisinde söyleyeceğim bunu. Ruhsuz. Buradaki ruhsuz kartını da heykelle resmetmişler bakın. Yani nedir bu? Belli öğrendiği kalıplar var, belli aşamadığı kalıplar var, belli bu kişi öğretilmiş gelenekler, görenekler vesaire var. Ya da geçmişiniz varsa, ben kimsenin peşinden koşmam, hatalarını görmeyen, böyle bir taş gibi, anlatabildim mi? Yerinden kımıldamayan bir enerjiyken sanki burada bir şeyler değişiyor gibi. Anlatabildim mi? Yumuşuyor gibi, istiyor gibi, değişiyor gibi böyle bir süreçten geçiyor. Çünkü neden? Siz ve bu ilişki bu kişinin hayali arkadaşlar. Ama bakın ya acaba mesela çok mu onu garantiye almıştım ya da çok mu yanlış düşünmüştüm? Hani bunlarla ilgili bir sorgulama içerisinde olduğunu olumlu anlamda söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakar mısınız? Sizin tarafınızdan kendisini sevilmiyor hissediyor ve bunun ortadan kalktığı, birlikte bir şeyler inşa ettiğiniz ya da yeniden inşa, özellikle büyük bir kısmınız için yeniden inşa ettiğiniz, sizi geri kazanabildiği, birlikte olduğunuz bir durum içerisinde olabilmek istiyor. Duvarlar ya da engeller her neyse ki büyük bir kısmı sizden görüyor olabilir bunu, küslük, küs olanlar için bütün bunların ortadan kalktığı ve kendini sevilmeyen pozisyonda hisseden o enerjilerin ortadan kalktığı, sevdiği, sevildiği, karşılıklı bir şeyler paylaştığınız, dediğim gibi sizi elde edebildiği bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Evet, şimdi bakın burada inançsız diyor. Burada ne vardı? Yeni sayfalar, yeni döngüler açmanın hayalini kuruyor ama kafası karışık demiştim. Çünkü inancı az. Anlatabildim mi? Bu yolculuğa çıkabilmekle ilgili. Burada ne bileyim büyüyeceğinize dair, bu yolculuğu birlikte güzel bir şekilde atlatacağınıza dair, bu yolculuk size doğru yolculukta belki de sonuçta isteneceğine dair bir inançsızlık durumu ya olmazsa, ya şöyleyse, ya böyleyse duygusu o yüzden kafasını karıştırıyor gibi gözüküyor bu yolculukla ilgili arkadaşlar. Bir imkansız gözüyle bakanlar olabilir. Bakın, bak bak şimdi bak bak. Ne demiştim? Yanınıza gelmek için liderlik örneği göstermek, bir imparator enerjisi göstermek istiyor demiştim. Ama bakın ne yapıyor? Ay kartının etkisiyle birlikte bu ilişkiye elini taşın altına koymak, adamakla ilgili sürekli ay sebebiyle arkadaşlar Bahaneler uyduruyor. Görüyor musunuz? Ki bu bahaneler dediğim gibi tam böyle ona hoşlandım belli edeyim ama şu da var, o yüzden devamını getiremem diye hep o yüzden davranışlarınıza yansıyor olabilir, kafanızı karıştırıyor olabilir. Ama kendi içerisinde arkadaşlar evet istiyorum, liderlik yapacağımla korkmasından dolayı uydurduğu bahaneler, yani orta yerde acı tatlı, gelgitli bir enerji içerisinde. Geleceğim diyor ama sonra diyor aa yağmur yağdı evden çıkamam mesela. Kafasında hep böyle bir korkular sebebiyle bahaneler uyduran bir enerjide arkadaşlar. Halbuki bakın lider olmak istiyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.